Merhaba arkadaşlar, Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Cities Skylines 1 üzerine 1/2 ölçekli İstanbul haritası inşa etmiştik. Bunun üzerine 1/2 ölçekli yine kendi yapmış olduğum objelerle, assetlerle haritalarımıza yeni binalar, yollar, kavşaklar vesaire ekleyerek devam ediyorduk. Güzel otobüs hatlarımızdan da toplu ulaşım hizmetini insanların sağlatmaya çalışıyorduk. Son bölümlerde Kozyatağı tarafını bitirmiştik. Oradan içeriye doğru Maltepe'nin merkezi bu bölgeleri inşa edelim diyorduk. Şimdi bu bölümde elimizden geldiğince bu tarafları tamamlamaya çalışacağız. Şimdi şurada şöyle bir alanımız var. Burada neler varmış bakalım. Büyük inşaatın yan tarafında burada böyle bir yeşillik var. Burasının mezarlık olma ihtimali yüksek gibi sanki şekil itibariyle. Bunu tamamlayacağız. Şuna gerek kalmayacak tabi haliyle. Şu kalkacak. Bunu birazcık daha böyle bu taraftan alabiliriz. Şuradan da bir tane bağlantı yolu vermemiz sanki olur mu bilemedim. Şurada yol var mı? Evet, şuradan bir yol girmiş. Biz de şöyle bir yol bağlantısı buraya verelim. Mezarlığımız için şuradan mezarlık objemizi bir alalım. Şöyle iki tane mezarlık buraya inşa edersek herhalde yeterli olur. İkisine de şöyle normal kendi yapmış olduğumuz mezarlık aracını verelim. Yolun karşı tarafına ise bina inşaatlarıyla devam edelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, şöyle 5, şöyle 6, şöyle 1, 2, 3, şöyle yapalım. 4, şöyle de tamamlasak sanki olur. Her tarafı evle doldurduk. Çok güzel. Bu tarafa da şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir grup. Şöyle bir grup verirsek herhalde evler için yeterli olur. Bu tarafları E5 kenarını birazcık daha ofislerle doldurabiliriz gibi sanki aynen öyle gözüküyor. Şöyle bir ofis objemiz vardı. Bayağıdır kullanmıyoruz demiştik. Şöyle şundan bir tane buraya alalım. Şöyle ve şöyleyle tamamlayabiliriz. Bundan şöyle tamamlarız. Bundan da böyle tamamlarız.
Bu objemizden koyabilecek bir imkan gözükmüyor. Çarşılığımız nerede? Şunu alalım. Şöyle herhalde burayı tamamlarız. Buraya da aynısını yapalım. Bu taraflarda tamamen evler olacak yine. Sanki böyle birazcık sitelik varmış gibi. Site kullandık mı bir yerde? Şunu alabiliriz. Pardon. Şunu alalım. Yönümüz neresi bizim? Şöyle yapabiliriz zannedersem. Şimdi şöyleyle burayı tamamlarız. Böyle kalsın. Bu tarafta da herhalde karışık binalarla herhalde devam edebiliriz gibi gözüküyor. Şöyle yaparsak herhalde daha iyi olur. Çarşılıktan da bir tane şuraya alalım. Evet, şimdi bu tarafta da zannedersem Maltepe Camisi var, değil mi? Yok, daha oraya gelmedik mi? Daha ileride değil mi? Burada daha varmış. Buralarda normal başka muhtelif evlerle tamamlayacağız. Buraya da yapacak bir şey yok. Ne?
Stranger, why are you acting like a stranger? You've been missing from Earth lately.
Bunu da
I don't know if I can go on.
şunu koysak.
Stranger, why are you acting like a stranger?
Şöyle. Bunlar birazcık yoldan uzak kaldı ama yapacak bir şey yok.
You've been missing from Earth lately.
Hatta bunu da şöyle yapalım.
I don't know if I can go on.
Böyleyle bu bölgeyi kapatmış oluruz. Şurada bir bölgemiz daha var. Şurayı tamamlayalım bence, sahil parkımızı. Şurada bir şey kaldı mı? Evet, burada birazcık daha evlilik bölgeler varmış.
If I can go on.
Buraya devam ediyorum. Burası park mı? Burası parkmış. Tamam, güzel. Evet. Şunu kaldıralım. Yerine bizim diğer binamızdan koyalım bir tane. Tamam, güzel. Şimdi burada sahil parkına geldiğimiz zaman burada top sahası falan var. Şimdi buna benzer assetlerimiz bazı bizim var ama bunlar şimdi yol bağlantısı falan fıstık sorabilirler gibi geliyor bana. Şöyle, burası da komple otopark olacak sonuçta. Bayağı bir yer karışık otopark gidecek. Şunu kenara kaydıracağız. Şöyle. Bayağı bir otopark gidecek. Şuraya bir tane daha yaptıktan sonra buraya da yeşillik yaparız. Sonra bu tarafta muhtelif bir sürü park var ve sahilde şöyle bir yürüme yolu var. Buna istinaden verebileceğimiz şöyle bir yürüme yolumuz bizim olması lazım. Şöyle gelsek, bunu böyle dümdüz bu tarafa gelsek, bunu da böyle gelip şöyle yapsak mesela. Sonra desek ki bunlar şu, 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 bunların hepsini hizala şuradaki yola, yani daha iyi oldu. Şöyle bir yol birleştirsek, bir de şöyle yol birleştirsek herhalde yeterli olur. Buradan da yine aynı şekilde şöyle getirip birleştirme şansımız olacak gibi. O neydi? Bir dakika. Şöyle. Bunu da aynı şekilde bu yola hizala dediğimiz zaman herhalde problemlerimiz çözülür. Şimdi park olarak şurada bir park bölgesi. Burası birazcık daha böyle spor alanlarıyla ilgili bir park bölgesi. Geri kalan yerlerinde şöyle bu taraflara kuramıyoruz. Şöyle bir tane kurup geri kalan yerleri de ağaçlandıracağız. Yani çok yapabileceğimiz bir şey yok artık bundan sonrası için. Şöyle.
Bu arada şurada da bir tane park vardı. Bunu da unutmadan koyalım. Evet. Başka bu tarafa koyabileceğimiz bir de diğer ağaç türünden birazcık vermeye çalışalım. Şöyle. Tamam. Yani bayağı bir hizmet buraya vermiş olduk. Bu taraf su falan istiyor mu acaba? Tamam, şimdilik su isteyen bir şeyimiz yokmuş. Sıkıntı yok. Şimdi buradaki sahil parkına çeşitli yerleşimler vesaireler koymuş olduk. Şurada boş kalan bir iki yer ağaç koymamız lazımdı. O aklımızdayken onu da koyalım. Şundan şöyle. Bununla tamamlayalım. Park bakımı ile ilgili bir bina kurmadık zannedersem. Şöyle park bakımına geldiğinde evet böyle bir binamız yok. Park bakım binası koyduğumuz zaman belki şuralara bir yere de bir park bakım binası koymamız gerekecek. Evet, inşallah bu park verimli bir şekilde burada kullanılır bir hale gelir. Evet. İstediğimiz kadar çok ağaç koyamadık yalnız sanki. Birazcık daha şuralara şöyle ağaç koysak fena olmaz gibi. Bir yerde bir Türk bayrağımız var bizim burada ama biz bu assetlerin içerisine Türk bayrağı gibi bir şey koymuş muyduk acaba, hatırlayamıyorum. Yok. Deniz köpüğümüz var sadece ama o da yani diyelim ki şöyle koyduk deniz köpüğünü. Nasıl ilerleyecek? Ters koymuşuz. Şöyle sahile doğru gidiyor ama bundan çok koymak gerekecek. Yani aynısını koyamayacağız bir kere. Yani şöyle belli aralıklarla bunu koyduk diyelim. Nerede bunun devamı? Yani çok büyük bir esprisi olmuyor. Yani böyle bir deniz şeysi var ama bunu belki daha farklı bir haritada farklı bir amaçla kullanılabilir bu asseti. Şimdi oyunu kastırtmaya gerek yok. Şöyle bir genel güzergahımıza tekrar çıkalım. Nereleri inşa etmişiz, ne yapmışız. Maltepe'nin içerisine doğru birazcık daha ilerlemiş olduk. Sahil parkımızı bitirdik. Şöyle hatlara baktığımız zaman 28. hat halen en çok kalabalık hattımız. 93T ve 28T tekrar yetişmiş, yukarılara çıkmış. 41ST aşağı düşmüş. 14R ve 44B listede. 29Ş, DT1, 87, 35 ve 8E Anadolu yakası hattı olarak bizle beraber. Şimdi bu son kurmuş olduğumuz bölgelere çok fazla otobüs hattı koyamadık. Çünkü genelde daha uzaktan gelen hatlar bunlar. Burada en yakın hizmet gösteren 4 numaralı hattımız var. Bu 4 numaralı hatta çok kalabalık değilmiş gibi sanki. 4 numaralı hattı ben bulamadım bir türlü. Şimdi 4 neredeymiş bulalım. 4 nerede? 4. Yani 116. Ortalarda bir yerde zannedersem. Yani 116 neresi oluyor?
At Akio, we've been making the best of mobile phones for over 20 years.
Yani ortalardan biraz üstte bir yerde 116 yolcusuyla hizmet veriyor gibi gözüküyor şu an 4 numaralı hattımız.
How did we get there? By putting ringtones in every commercial that make you think your phone is ringing.
Evet. Arkadaşlar oyunu şöyle start verelim. Oyun devam etsin.
Whether you have a new phone, an old phone, or just leave it on vibrate, we make sure you always hear your phone in our commercials.
E5 kalabalık yine ama şurada şöyle bir girinti çıkıntı olmuş ya. Şunu hafif düzeltelim.
It's our way of saying, we hear you.
Şöyle kalsın.
So don't be silenced when opportunity calls, pick it up.
Evet.
It's for you.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Akio Mobile.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Coffee, fuel of the modern economy.